Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size on üç on dokuz Temmuz tarihleri arasında yükselen boğalar ve boğalar için haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Baştan uyarayım, bu hafta çok bir olay yok. Dolayısıyla yorumum kısa gelebilir. Bana kızmayın. Şimdi Venüs-Juno üçgeni gerçekleşecek. Evet, bu bir ilişki göstergesidir. E, bu aynı zamanda ruhsal eşi de gösterir ama buradaki ruhsal eş sizin işte karşı cinsiniz ya da partneriniz olmak zorunda değildir. Ruhsal tekamülünüzde size destek olacak insanları da temsil eder. Özellikle maddi konularla ilgili bu hafta karşılaşacağınız insanlar, çalışma arkadaşlarınız size çok fazlasıyla destek olabilirler. Ya da kendi değerinizle ilgili olarak çözemediğiniz bazı problemleriniz varsa çalışma arkadaşlarınız öyle cümleler kurabilirler ki size biraz kulaklarınız açık olsun. İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyorlar? Ee, yani bunu çok eleştiri gibi değerlendirmeyin de kendi hayatınızdaki çözemediğiniz fırsatları, çözemediğiniz problemleri görmek için fırsat gibi değerlendirin. Bakın bakalım, hani değerle ilgili konular, ilişkilerle ilgili konularda takıldığınız bir şeyler varsa bu hafta çalışma arkadaşlarınız size destek olabilir. Aynı zamanda günlük rutin işlerinizde karşılaştığınız insanlar da öyle cümleler söyleyebilir ki hiç farkına varmadığınız aydınlanmalara sebebiyet verebilir. Bu haftanın en önemli olayı Güneş-Jüpiter ve Güneş-Plüton karşıtlıkları. Bunu siz üç ve dokuzuncu evlerinizde deneyimliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki akrabalarla ilgili konularda birazcık takıntılar, birazcık kibir, birazcık kendini üstün görme sınavlarımız söz konusu olabilir. Bu kendinizi ifade etme tarzınızla da ilgili sıkıntılara sebebiyet verebilir. Eğitimle ilgili konularda bir şeylere hırslanabilirsiniz. Başkalarının hakkını yememeniz gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Hepimiz geçiyoruz çünkü çok fazla retro var. Yani burası böyle birazcık karmik durumları anlatıyor ve özellikle inançlar, iletişim alanında sınanacaksınız. O yüzden ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mars Kiron kavuşumunu on ikinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Bu birazcık ruhsal yaralanmalara, kendinizi yalnız hissetmenize, izole olmanıza sebebiyet verebilir. Çok zorlar mı sizi dediğimiz zaman, yani zorlar ama bunu bir şifa olarak, hani nerelerde yara alıyorum şeklinde değerlendirirseniz faydasını görürsünüz. Belki de bu konularla ilgili artık sizin harekete geçmeniz gerekiyordur. Aşk evinizin yöneticisi Merkür artık direkt pozisyonda. İlişkilerle ilgili alanlarda daha çok kendinizi iyi bir şekilde ifade edebilirsiniz. Yaşadığınız aksaklıklar sona erebilir. Evlilik evinizde, yani evli bir yükselen boğaysanız, evlilik evinizin yöneticisi Mars'ın Kiron'la kavuşum yapması eşin sağlığıyla ilgili konuları birazcık gündeme getirebilir gibi gözüküyor. Kariyerle ilgili alanlarda birazcık gerileme enerjisi yaşıyor olabilirsiniz.
Biraz patronlarla, inançlarla ilgili sizin bakış açınızla onun bakış açısının çarpışması gibi konular söz konusu olabilir. Çok önemli etkiler değil. Sağlıkla ilgili konularda desteklendiğiniz bir süreçtesiniz ama ruhsal sağlığınıza biraz dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.